Çok pişman piş. Çok pişman piş. Çok pişman piş.
Ee, bu akşam şöyle bir şey düşündük sevgili Göksel'cimle. Şimdiye kadar yapmayı hiç denemediğimiz, yani zaten genelde pek bir şey yapmıyoruz ama çiğ köfte yoğuralım dedik. <laughs> Beni trüf mantarına çevirdi adam ya. Sen bir takar mısın kendi bereni artık? Beni böyle maymun...
Tak, takmasam olmuyor ben ya.
Olmaz, takacaksın. Tak tak. Tak, seninki güzel oluyor.
Ulan şahtı şahbaz olduk ya.
Oğlum seninki güzel oluyor. Bak bunu şeyi de kapattı, önünü barkını önlüğü bağlandı da.
Şeyli bu, meyveli.
Benimkine bak, önümde bebek önlüğü gibi kaldı. Arkası zor bağlandı. Zaten bağlandı mı bağ kavuştu mu kavuşmadı mı bilmiyorum bile onu.
Ek iple tutturduk.
Hadi yalancı.
<laughs>
Hiç de değil ama ucu ucuna kavuştular yani.
Halatla, halatla.
Bunu da böyle oturttu kafama tas gibi.
Bunu takmayayım ben ya.
Hayır, takar mısın? Vallahi kültür mantarına benzedim.
Takıyorum.
Tak tak. <laughs> Kurban olayım. Bak Bahriyeli yarım. Bah donanmacı olanlar olur ya, Amerikalı. Şey <laughs> neydi? Dokuzuncu filo muydu?
Hadi.
Ya. <laughs> Haşmet çok ayıp. Biz hijyen olmak için neler yapıyoruz? Sen dizimize çıkıp bak benim için de sev onu. Benim için de sev. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar biz internetten takip ettik. Ay takip ettik demişim. İnternetten tarifi aldık. Ondan sonra hiçbir şey anlamadık. Kolay bir çiğ köfte yapmak ya. Ay neydi bu çiğ börek? Çiğ köfte.
Ta yaptığı şey bilmiyor.
Ay çiğ börek çok zor. Yok annem yok. Yok, tövbeler olsun. Daha da girersin o toplara. Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Bak böyle. Ara verelim mi lan?
Ne var benim?
<laughs> Ara verelim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ölmüştür buna. Öldü öldü.
Aldı tadı.
Nar ekşisi çok koydu.
Emdi yani.
Sıvı yağ çok koydu. Ben gördüm sıvı yağ koyduğunu.
Çekimde bakarsınız abi.
Çok anlarsın.
Sıvı yağ mı koydum bence.
Bak
Ne anlarsın?
E, anladığım belli oluyor.
renginden rengi bak rengine rengine bile bak. Seninki daha açık çünkü bulguru daha fazla, onunki daha koyu.
Evet.
Biraz daha fazla acı koymak isterdim.
Daha nereye annem ya?
Çok acı. Çok acı. Ama güzel yani, böyle dilini yakıyor da.
Tamam annem. Artık benim yemek konseptim bitmiştir. Vallahi benden bu kadar.
Neden bitti? He? Tadımı aldım diyorsun böyle. İstediğimi elde ettim.
Yapamıyorum ya. Ne elde ettim? Yapamıyorum. Yapamıyorum, olmuyor.
Daha mantı açacağız.
Nereye mantı açıyoruz? Kim açıyor?
Oo.
Soğan doğrayamıyorum. Urfalıyım.
Şu ellere bak, ellere.
Bu havaya girdi yalnız.